وَشَرَوْهُ بِثَمَنٍ بَخْسٍ دَرَاهِمَ مَعْدُودَةٍ وَكَانُوا ف۪يهِ مِنَ الزَّاهِدِينَ. Yûsuf Suresi ayet yirmi. Kervandakiler onu ucuz bir fiyata birkaç dirheme sattılar. Zaten ona hiç değer vermemişlerdi. Muhterem Müslümanlar, Yusuf Aleyhisselam'ın hayatını kurtarmaları gerekirken kısa yoldan para kazanmak için onu birkaç kuruşa elden çıkardılar. Bunu yaparken vicdanları bile sızlamadı. Bu çocuğun ailesini bulup teslim etmeleri gerekirken köle pazarında sattılar. Tabiri caizse ellerindeki altına teneke muamelesi reva gördüler. Anlaşılan o ki o günkü dünya insana mal, eşya gözüyle bakarak anlam yüklemektedir. Zira alınıp satılabilir ve sergilenebilir durumdaki her şey maldır. Rafta sergilenen elemandan tutun, billboardlerde sergilenen ne varsa her şey mal hükmündedir. Bu hükümden hareketle üretimden tüketime, medya ilişkilerinden gerçek hayata kadar kapitalizmin çıkarları uğruna nesneleştirilen kadın da onuru çiğnenerek meta haline getirilmek istenmektedir. En alakasız reklamlarda dahi kadının cinselliği öne çıkarılarak eşya konumuna indirgenmiştir. Belli dönemlerde medya pazarına düşmüş sanatçı, edebiyatçı, hukukçu, özellikle ilahiyatçı bazı hocalar da nesnelleştirilerek piyasaya sürülür, arz endam edilir. Hararetli tartışmalarda bu zat-ı muhteremlerin fikirleri cilalanır, süslenir, adeta kurtarıcı, kurtarıcı gibi gösterilir. Popüler kültüre bağlı olarak izlenme ve tıklanma rekorları kıran bu ünlülerimiz son kullanım tarihi geçince tarihin çöplüğüne atılır ve unutulmaya mahkum edilir. Mallar kullanım ihtiyacını karşılarsa elde, değilse çöpe atılır. Piyasa aşkı tam da buna uygun bir örneklemedir. Günümüzün aşk anlayışı sahip olduktan sonra kullanıp atılan bir mendil gibidir. İhtiyaç karşılandıktan sonra çöpe atılan sevgiler kalbin eseri olmayıp şehevi duyguları tatmin etmekten başka bir şey değildir. Yine muhterem Müslümanlar, bir mala aşırı değer verilirse sınıf atlayarak üst bir mal, yani tanrı olur. Bir mala aşırı değer verilirse o mal artık bir üst kademeye çıkar, insanların ve toplumun gözünde o tanrılaşır. Kendisine değer verenler sayesinde tanrı olanlar yine onların eliyle yerinden edilir. Çünkü ona tanrılık vasfını sevenleri vermiştir. Bütün sahte tanrı ve tanrıçalar sahiplerinin gözünde büyüttükleri ama esasında ellerinde şekillenen eşya mallardır.
Günümüzde birçok insan böyle bazı malları tanrılaştırmıştır. Ama onlar onların eseri olduğundan dolayı onları istedikleri şekilde kullanmışlardır. Öyle ki sahibi kendisi, kendi tanrısına yani malına istediği şekli verir. Bu tanrı taştan, helvadan olabildiği gibi isteğe bağlı farklı tasarımlarla da imal edilebilir. Artık malzeme olduğu için yanında taşınabilir bu mobil tanrıcılıklar acıkıldığı anda yenebilen malzeme bile olabilirler. Tıpkı Mekke'nin cahiliye döneminde müşriklerin yaptıkları gibi helvadan put yaparlardı, acıkınca onu yerlerdi. Bu sebeple muhterem Müslümanlar, şirkte mantık aranmaz. Şirk hakikatin ters yüz edilmiş halidir. Her ütopya uğrunda feda olacak kullar arar. Kendini Allah'tan başkasına kullandıranlar ne acıdır ki alınıp satılabilen eşya hükmünde olduklarının farkında bile değillerdir. Buna karşılık kendini Allah'a kullandıran ise onun onurlu bir kuldur. Allah'a kulluğun göstergesi olan namaz bedeni, zekat malı, oruç iradeyi, hac ise mekanı, zamanı ve insanı Allah için kullanmaktır. Zekat vermeyenler, parasını harcanması gereken yerlere harcamayanlar, ekonomik kaygıların tutsağı olarak para putunun kölesidirler. Daha acı bir ifadeyle şerefine mal olan bu malın kölesi olma seviyesizliğine düşebilmektedirler.